Yine izleyicilerimiz merak ediyor. Adnan Oktar tabii pek kamuoyuna çıkmıyor. Adnan Oktar'ı Beyoğlu'nda gezerken görmüyoruz. Adnan Oktar'ı sinemalarda, tiyatrolarda görmüyoruz. Adnan Oktar'ın bir günü nasıl geçiyor?
Ben dışarı çıkıyorum aslında da herhalde az insan görüyor zannediyorum. Yoksa sık sık alışverişe gidiyorum, dışarı çıkıyorum. Ama gün içinde sabah kalktığımda genellikle işte duş aldıktan sonra, biraz spor yaptıktan sonra günlük gazetelerin tamamını okuyorum aşağı yukarı. Arkadaşlarım varsa gelen misafirlerle onlarla görüşüyorum. Ama hemen kitaplar, CD'ler, onlardaki tasihler, düzeltmeler, onların yazılımları, işte bazı kitapların yeniden tasnif edilmesi gerekiyor. Eski kitapların yeniden düzeltilmesi gerekiyor. Onlarla ilgileniyorum. Ordu gibi kedilerim var. Onlarla ilgileniyorum. <laughs> Bayağı sevimliler. <laughs>
Bunlar pek bilinmeyen şeyler ama kediler.
Evet, bilinmiyor. Evet. Çok sevimli kedilerim var. Tavşanlarım var. Onlarla da ilgileniyorum. Ama kedileri daha çok severim ben.
Peki ibadetinizi özellikle cuma namazlarını nerede kılıyorsunuz?
Cuma'yı ben arkadaşlarımla kılıyorum.
İmamlık yapıyor musunuz peki?
Ben genellikle hiç şimdiye kadar imamlık yapmadım. Hep arkadaşlarım imam olarak rica ediyorum. Onlara imamlık görev veriyorum.
Bunlar tabii izleyicilerimizin merak ettikleri konulardı. Ben bu röportaj için size çok teşekkür ederim.
Ben de çok teşekkür ederim.